Sevgili yarışseverler, 27 Ocak Perşembe günü Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda sezonun 6. yarış gününde 9 koşulu yarış programı gerçekleşecek ve bu koşularda start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri ekranlarınıza geliyor. 1 numaralı Parion 1400'ü 1.36.5, 1008.2, 428.3 olan uzun yarış galobunu 16 Ocak günü Mehmet Yıldırım'la gerçekleştirdi. 2 numaralı Atom Cemil Kocaeli'de 21 Ocak günü Caner Karademir'le çalıştı. 638, 400'ü 24 oldu. 3 numaralı Evergrande İstanbul'da 21 Ocak günü Suat Özkan'la iç pistte çalıştı. 800'ü 50, 400'ü 24.7 oldu. 4 numaralı He Is Mine önde, arkada Özümcan var. Bursa'da 17 Ocak günü Göktuğ Gülmez'le çalıştı He Is Mine 636.7, 400'ü 24 oldu. 5 numaralı Buz Fırtınası 1200'ü 1.17.6, 1003.3, 425.3'lük uzun bir galop yaptı Furkan Himle ve son çalışmasını tamamladı. 7 numaralı Greyhound 22 Ocak günü Ekrem Turan'la 639.5, 426 olan yarış galobunu tamamladı ve idman pistinden ayrıldı. 8 numaralı Parsalı Atakan ekranlarımıza geliyor. 638, 424.7'lik bir galop yaparak son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 9 numaralı Sailor Man 851.8, 425 olan yarış galobunu 22 Ocak günü Tugay Alıcı ile gerçekleştirdi. 10 numaralı Dumlu Pınar 851.3, 425.8'lik yarış galobunu 22 Ocak günü İsmail Dinar'la gerçekleştirdi ve son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 1 numaralı Final Drive 21 Ocak günü Mehmet Altunbaş'ta çalıştı. 1003.2, 425.2 oldu.
2 numaralı Likaki 20 Ocak günü Cemal Paso idaresinde 854.2 427'lik bir galop yaparak son çalışmasını tamamladı. 3 numaralı VRV içteydi, dışta Grand Aquila var. VRV'nin 851.7 425.5 oldu. Tugay Alıcı ile çalıştı 21 Ocak sabahı. 4 numaralı Çayır Ağası 640 426.5 olan yarış galobunu 22 Ocak günü Hakan Berkaya ile gerçekleştirdi. 5 numaralı White Darkness 21 Ocak günü Şenol Karaman idaresinde 640 426.7'lik galop yaparak son çalışmasını tamamladı. 6 numaralı 9 Bakırlı 22 Ocak günü Bilal Karadeniz idaresinde bir kenter yaparak son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 7 numaralı Lucky Fest 21 Ocak günü Selçuk Başkan'la çalıştı. 851.5 son 400'ü 24.7 oldu. 2 numaralı Private Entry Veysel Keskin'le 20 Ocak günü 1000'i 4.4 son 400'ü 25.3'lük uzun bir galop yaparak idman pistinden ayrıldı. 3 numaralı Sweet Humor ekranlarımıza geliyor. 21 Ocak günü Mehmet Atasoy'la sabahın erken saatlerinde 600 metrelik bir galop yaptı. 638.5 son 400'ü 24.3 oldu. 4 numaralı Cosmic Storm'da yine 21 Ocak sabahı sabahın erken saatlerinde Selçuk Başkan'la 800 metrelik bir galop yaptı. Cosmic Storm'un 800'ü 53.7, son 400'ü 26.8 oldu. 6 numaralı Hızlı Noya Nurettin Şenli 20 Ocak sabahı 639 425.5'luk bir galop yaparak son çalışmasını tamamladı. 2 numaralı Lady Lipa Umut Barlık'la 21 Ocak günü Kocaeli'de bir kenter yaparak son çalışmasını bu şekilde tamamladı.
3 numaralı La Plata 16 Ocak günü Uğur Aydilek idaresinde 1000'i 5.8, 400'ü 25.8'lik uzun bir galop yaparak son çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 5 numaralı Golden Glitter 21 Ocak günü Ersan Yalçuva ile 1200'ü 1.23, 1000'i 7.4, son 400'ü 24.4 olan uzun yarış galobuyla çalışmasını tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 6 numaralı Huklini 21 Ocak günü Cemal Paso ile çalıştı. 637.3, 400'ü 25 oldu. 10 numaralı İnci'nin Kızı 20 Ocak günü Nurettin Şen idaresinde 638, 425.3'lük bir derece gerçekleştirdi ve son çalışmasını bu şekilde tamamladı. 11 numaralı Green Gift Necmi Tunalı ile 20 Ocak günü çalıştı. 854.3, 425.6 oldu. 1 numaralı Baba Zekai 21 Ocak günü İstanbul'da iç pistte Cuma Altunbaş'ta çalıştı. 856.8, son 400'ü 29 oldu. İçte 7 numaralı Yeşil Dev, dışta Deniz Köpüğü vardı. 856.6, son 400'ü 28 oldu. 21 Ocak günü Cemal Paso ile çalıştı. İçte bulunan 7 numaralı Yeşil Dev. 8 numaralı Dodurga 22 Ocak günü Selçuk Başkan'la bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. İçte ve önde olan 9 numaralı Prenses Toşur, arkada kalan Ak Kaynak isimli safkanla birlikte çalıştı. 21 Ocak günü Kaan Yavuz'la 1000'i 11, 400'ü 28 oldu. Önde olan 9 numaralı Prenses Toşur isimli safkanın. Dışta bulunan 10 numaralı Artemisia, içte Beytaç isimli safkanla birlikte çalıştı. 21 Ocak günü İbrahim Baguç idaresinde 642.7, 428 oldu. 12 numaralı Kuğulu Gökhan Erduman idaresinde 21 Ocak günü 858.4, son 428 olan yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı.
1 numaralı Can Ömer'im 22 Ocak günü Aytek Dülger'le çalıştı. 600'ü 43.3, son 400'ü 28.6 oldu. İçte bulunan 2 numaralı Kırat Bey dışındaki İlyada ile birlikte çalıştı. 1000'i 10.6, son 400'ü 27.4 oldu. 16 Ocak günü Aytek Dülger'le çalıştı. İçte ve önde olan 2 numaralı Kırat Bey. 4 numaralı Sınır Tanımaz Mahsun Demirbaş idaresinde 21 Ocak günü 1000 metrelik uzun bir galop yaptı. 1000'i 13, son 400'ü 28.9 oldu. 6 numaralı Öner Bey'i 20 Ocak günü Mahsun Demirbaş idaresinde 1000'i 10.8, 427.3'lük uzun bir galop yaparak idman pistinden ayrıldı. 7 numaralı Oğlum Yaman şu anda içte Kır Safkan'ı izliyorsunuz Ersan Yalçuva ile 21 Ocak günü 600'ü 43.3, 428.8'lik galop yaptı. Dışta bulunan 9 numaralı Kırdemir, içte Özekan ve önde Eğirmen. Şu anda Eğirmen önde geçiyor İngiliz safkanı. Kırdemir Özekan'la birlikte çalıştı. 641.4, 427.2 oldu. 11 numaralı Islık Çalan 643, 428.5'luk galobunu 20 Ocak günü Okan Gökçe ile gerçekleştirdi. 12 numaralı Air Girl 21 Ocak günü Caner Karademir idaresinde Kocaeli pistinde bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. Dışta 1 numaralı Anayurt, içte Özçevik birlikte çalıştılar. 600'leri 41.5, son 400'leri ise 27.4 oldu. Anayurt 21 Ocak günü Memduh Çardaklı ile çalıştı. 3 numaralı Havza Aslanı 22 Ocak günü Engin Karataş idaresinde İstanbul'da iç pistte 600 metrelik bir galop yaptı. Havza Aslanı'nın 600'ü 41.8, son 400'ü 27.5 oldu. İçte bulunan 5 numaralı Özekan 6. koşuda start alan 9 numaralı Kırdemir'le birlikte çalıştı. Onların önünden de İngiliz atı Eğirmen geçiyor. Özekan'ın 641.4, 427.2 oldu. 7 numaralı Süvari Angel ekranlarımıza geliyor. 17 Ocak günü Göktuğ Gülmez'le 642.2, 427.8 oldu.
1 numaralı Kelemerli Bey 22 Ocak günü Aytek Dülger idaresinde 600'ü 44, son 400'ü 29 olan yarış galobunu tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 2 numaralı Akkaynak gerideki safkan, önde Prenses Toşur var sevgili yarışseverler. Akkaynak isimli safkanın Murat Gündüzeli ile 21 Ocak günü 1012.6, son 400'ü 29.6 oldu. 3 numaralı Beytaç ekranlarımıza geliyor. İçteydi Beytaç, dışında Artemisia var. Furkan Karakurt'la 21 Ocak günü çalıştı. 858 428 oldu. Önde 4 numaralı İzim'den Gel, arkada ise Bataşa isimli safkan vardı. 1200'ü 1.26, 1000'i 11.7, 429 oldu. Şu anda potayı önde geçen 4 numaralı İzim'den Gel Tugay Alıcı ile çalıştı. 7 numaralı Turhan Bey'i 21 Ocak günü İbrahim Baguş'la çalıştı. 856.6, 428.8 oldu. 9 numaralı Didor 21 Ocak günü Gökhan Erduman idaresinde 643, 428 olan yarış galobunu tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 10 numaralı Halime Sultan 21 Ocak günü Civan Özşahin'le çalıştı. 1000'i 13.3, 400'ü 29.8 oldu. 5 numaralı Eğilce Kocaeli'de 21 Ocak günü Burak Akçay'la bir kenter yaparak son çalışmasını tamamladı. 7 numaralı Haspınar'ı 21 Ocak günü Mehmet Altunbaş idaresinde 859 428.8'lik galobunu yaparak idman pistinden ayrıldı. 8 numaralı Berilnaz 17 Ocak günü Mustafa Manav idaresinde 642.7 428 olan yarış galobunu tamamlayıp idman pistinden ayrıldı. 10 numaralı Hanım Hanım 21 Ocak günü Hakan Berkaya idaresinde 643.5 428.8'lik derece ortaya koydu.
11 numaralı Düşseli 17 Ocak günü Mustafa Manav idaresinde çıktığı pistte bu yarış için yapmış olduğu 643-429'luk yarış galobuyla idman pistinden ayrıldı. 13 numaralı Akşam Rüzgarı 17 Ocak günü Mustafa Manav idaresinde çalıştı. 600'ü 42,5, son 400'ü 28,5 oldu. Sevgili yarışseverler, Bursa'da start alacak olan safkanların idman pisti görüntülerini izlediniz ve Bursa İdman Pisti programımızın böylelikle sonuna geliyoruz. Tüm yarışseverlerimize keyifli seyirler, bol şanslar diliyoruz. Hoşça kalın.